Ya versene cipsi ya. Ver. Oğlum dursana, vereceğim, bir dur. Ya ver. Ver. Hı? Aa, kolum, kolum. Aa, kolum.
Son dakika haberiyle karşınızdayız. Bugün FİKRİ KERƏVİZ YouTube kanalında arkadaşın divara vurdu ve de kaçtı. Şimdi deşi oraya oktan bağlıyoruz. Okun serdiniz. Bəli efendim, gördüğünüz gibi FİKRİ KERƏVİZ YouTube kanalında arkadaşını divara vurdu ve kaçtı. Annesi bir baktı ve de koluna kan gelmiş. Hemen hastaneye götürmüş. Ve de evdeki polisler kamera götürüyor baktılar ve Fikri Kereviz kızgınlar susu bir ay sonunda ömür boyu hapse atılacak. Yeni bu Fikri Kereviz ne olacak bilmirəm.